Bu hükümet iktidara geldiğinde asgari ücret X bir bedeldi. Ben asgari ücret sahibi olarak bu hükümet iktidara geldiğinde on üç tane, on iki tane çeyrek altın alıyordum. Şimdi bu hükümetin bana verdiği asgari ücretle dört tane çeyrek altın alamıyorum. Şimdi çeyrek altın olmuş sekiz yüz lira dersem on üç altınla dört altına düşmüş benim ekonomik durumum. Bu hükümet iktidara geldiğinde ben işte e, asgari ücretle şu kadar litre benzin alıp şu kadar yol gidebiliyordum. Şimdi onun beşte birini alabiliyorum desem. Bunlar reel karşılaştırmalar ama hükümet böyle bir reel karşılaştırmaya girmiyor. Veya bu hükümet iktidara geldiğinde, hükümetin istatistiklerini söylüyorum bakın ben. Hane halkının borcu altı buçuk milyar T L idi toplam. Şimdi altı yüz elli milyar T L'yi geçmiş desem, bunlar rakam rakam karşılaştırıyorum ama bu hükümet bu gerçeklerden uzak.